Merhaba arkadaşlar, bugün size bebek nevresim takımı dikimi videosu paylaşacağım. Buyurun yapımına geçelim. Elimde nevresim takımı için uygun olan pamuklu poplin kumaşım var. Şu şekilde çarşaf için bir adet kumaş kestim. Çarşafımın uzunluğu yüz elli santim, eni yüz on beş santim ve ikişer santimde dikiş payı verdim. Çarşafımın kenarlarını katlayarak dikiyorum. Nevresim yüz elli santim uzunluğunda, yüz santim eninde olacak. Bunun için iki adet aynı ölçülerde kumaş kestim. Keserken en alt kenarına altı santim, diğer kenarlarına birer santim pay veriyoruz. altı santim vermemizin nedeni oraya genişçe katlayıp dikeceğiz ve düğme takacağız. Ben ön tarafına çarşaf kumaşından ilave ettim. kırk santim kadarını diğer kumaştan kestim. Öncelikle en alt düğme takacağımız kısmını dikeceğiz. İki kumaşı da eşit şekilde üçer santimden içe doğru iki kere katlayarak dikiyorum. Diğer kumaşımı da dikerek ilave ediyorum. Temiz görüntü olması için diktiğim yere içe katlayarak dikiyorum. Ben süslü görünmesi için diktiğim yerden kurdele dantel dikmek istedim. Alt ve üst kumaşlarımı eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi düğme için diktiğim yerlerin tam ortasını bul. Her iki tarafını yirmi santimden işaretliyorum. Burada kırk santimlik açıklık olacak ve buraya düğme takacağız. İşaretlediğim yerden başlayarak diğer işarete kadar tüm etrafını dikiyorum ve overlock çekiyorum. Dikişe başlarken düğme için katlama yaptığımız yerin dibinden dikiyoruz.
Açık kalan kısma iki veya üç tane düğme takıyoruz. Şimdi yastık kılıfını hazırlayacağız. Yastık kılıfımız kırk beş santim uzunluğunda, otuz beş santim eninde olacak. Bunun için yüz üç santim uzunluğunda, otuz yedi santim eninde kumaş kestim ve on altı santim de çarşaf kumaşından ilave ediyorum. Dikiş yerinden dantel kurdeleyle süsleyeceğim. Dikiş işlemine önce iki kumaşı birleştirerek başlıyorum. Daha sonra diğer kenarında katlayarak dikiyorum. Birleştirerek diktiğim parçayı dışa doğru katlıyorum ve diğer kenarında bir santimden içe doğru ütüleyip dikiyorum ve ardından kurdelemi dikiyorum. Şimdi yastığımızın boyu kırk beş santim olacak şekilde katlıyoruz. Düz tarafı içeride kalıyor. İçe dönme kumaş payda on on bir santim kadar kalıyor. Kalan parçayı da diğer parçanın üzerine kapatıyorum. İki kenarını dikiyorum ve overlock yapıyorum. Yastık kılıfının bitmiş halinde boyu kırk beş santim, eni otuz beş santim. Bebek nevresim takımımız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.